Değerli izleyiciler, kanalımdan merhabalar. Bir önceki videomda güçlü bir kovanın daraltılmasını göstermiştik. Şimdiki videomda ise orta halli zayıf bir kovanın daraltmasını yapacağız. Şimdi şöyle geçen yıl bölmelerinden olan bir arım. Evet, orta halli bir arı. Diğeri gibi güçlü değil. Evet, şöyle gördüğünüz gibi orta halli arılarımızda bunları tabii ki güzünde daraltıyoruz. Güzünde daralttığımız için bu hali vermişiz. Evet, kekleri de tüketmiş arımız. Evet değerli izleyiciler, görüyorsunuz. Şimdi bu arımızda da bakıyoruz. Şöyle polen ikamesi ve stoğunu bayağı bir tüketmiş bu arımız. Tükettiği için sadece boş bir polenli çıta bırakmış buraya. Evet, bunda da stok bayağı bir tükenmiş durumda. İşte daraltmadaki amaç besin stoğunu kontrol etmek, arının mevcut durumunu kontrol etmek, ona göre tedbirimizi almak arkadaşlar. Evet, bak kontrol etmesek bu arıyı biz maalesef kaybedecektik. Hiç balı kalmamış. İşte orta kuvvette bir arımız. Güçlü demeyelim biz bu arıya. Güçlü arımızı altı çıtadan aşağı indiremedik. Evet bak görüyorsunuz arkadaşlar. Değerli izleyiciler, bakın burada arımız bu kovana da komple yavru atmış. Yavru halini görüyorsunuz. Ana arısı da orada, evet burada da bu tarafa da yavru atmış. Kapalıya gitmiş. Evet, ana arımız da şurada. Böyle geziniyor. Bugün 10 Mart 2025. Arılarımızı daraltıyoruz. Evet, hiç besin stoğu kalmamış. Değerli arkadaşlar, şimdi biz besin stoğu kalmayınca ne yapıyorduk? Çıkarıyoruz. Köşede varsa alıyoruz. Yoksa komşuya, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Biraz önceki arımızda böyle bir operasyon yaptığımız arı vardı. Ondaki balı buraya ödünç olarak alıyoruz.
Ben alayım bunu.
Şunu tutalım. Bir saniye, buna da şöyle yapacağız. O polenliği buna vereceğim. Bundaki bu balı da alalım. Evet değerli izleyiciler. Gördüğünüz gibi iki çıtamızda arı yumurta atmış, kapalısını bırakmış. Ben bir tane yastık balını şu tarafa bırakıyorum.
Bir tane şöyle gördüğünüz gibi yastık balını da diğer kovandan ödünç aldım. Bu tarafa bırakıyorum. Ve bunu 4 çıtada daraltıyorum. Şu gördüğünüz buna göre bal bomboş. Arımızı kaybedecektik, eksedecektik. Bu arımızı kaybetmeden biz bunun elinden bunu da alalım. Tedbirimiz bu arkadaşlar işte. Hani müdahaledeki amaç bu. Daraltmadaki amaç bu. Şimdi arkadaşlar niye daraltıyorsunuz, niye bakıyorsunuz? Arı açılmaz, arı kapatılır, şöyle kalır, böyle kalır. Onlara aldanmayacağız. Arının daraltmadaki amaç hem besinini, hem mevcut durumunu, hem yumurta atımını, her şeyini kontrol ederek arıyı daraltmak. Gördüğünüz gibi ikinci keki yerleştiriyorum. Bir keki bitirmiş. 4 çıtayla, 2 tane bal, 2 tane yumurtalı çıtayla daraltıp yerini, mevcut durumunu bu alana hapsediyoruz. Mevcut durumunu bu alanda kısıtlayıp kaldırıyoruz. Çıkardığımız çıtaları da başa bırakalım. Bir tane kalmıştı. Evet. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra bu arımız Allah'ın izniyle bu sene kendini kurtarıp bala gidecek bir arı olacak. Erken müdahale hayat kurtarır demiştik. Evet, zayıf kolonilerimizi de gördüğünüz gibi bu şekilde. Hani neden zayıf düşmüş? Şöyle tahmin edebilirsiniz. Besin stoğunu bitirdiği için zayıf düşmüş. Bir şeyleri eksik yapmışız ki bu arıyı biz zayıf bırakmışız, zayıf kalmış. Geçen yıldan da genç arı, daha kendini amorti edememiş bir arıydı. Bu vesileyle bu şekilde tedbirimizi alıp bu seneye hazırlıyoruz. Bu tarz videoların devamı ve kanalıma destek için abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.